Merhaba arkadaşlar, Özel Güvenlik Merkezi kanalımıza hoş geldiniz. Bugün e, sizlere bir konuda e, bilgi vermek istiyorum. Daha doğrusu e, Özel Güvenlik Denetleme Başkanlığı'nın bir duyurusu var. Bunu size iletmek üzere bu videoyu hazırlıyorum. Arkadaşlar, bildiğiniz üzere sosyal medya mecralarında V I P yakın koruma, efendime söyleyeyim e, özel güvenlik kursu şeklinde ilanlar görüyoruz. E, burada e, Özel Güvenlik Denetleme Başkanlığı'nın dikkat çektiği bir konu var. Bunu sizinle hemen paylaşmak istiyorum. Geçelim bakalım ne diyor. Faaliyet izin belgesi almadan özel güvenlik ile ilgili sertifika veren şirketler hakkında başlığıyla bir duyuru yayınlamış ee, Özel Güvenlik Denetleme Başkanlığı. İçeriğine bakalım. Başkanlığımızca bakanlıktan faaliyet izin izni bulunmayan bazı kurum ve kuruluşların güvenlik eğitimi, özel güvenlik kursu, yakın koruma eğitimi adı altında ilan ve, e, ve eğitim verdiklerine dair tespitler yapılarak bahse konu yerlere adli ve idari işlemler tesis edilmesi sağlanmıştır. Özel güvenlik eğitimleri sadece İçişleri Bakanlığı veya bakanlıktan faaliyet izin belgesi almış özel güvenlik eğitim kurumlarınca verilebilmektedir. Bunların dışında E-Devlet onaylı, üniversiteden onaylı adı altında verilen belgelerle özel güvenlik kimlik kartı verilmesi mümkün bulunmamak, olmamaktadır diyor. Ee, bahse konu belgelerin özel güvenlik alanında hiçbir geçerliliği ve değeri bulunmamaktadır. Bu itibarla bu kapsamda eğitim ve belge verdiğini ilan eden yerler valilikler ve bakanlığımızca takip edilmekte olup tespit edilenler hakkında gerekli adli ve idari işlemler tesis edilecektir. Kamuoyuna saygıyla duyurulur şeklinde bir duyurusu var Ee, Özel Güvenlik Denetleme Başkanlığı'nın. Sizler de arkadaşlar lütfen öyle yakın koruma, V I P koruma eğitimleri, işte üniversite onaylı falan filan şeklinde e, ilanlara kanmayın e, ve buralardan sertifika almaya çalışmayın arkadaşlar. Özel Güvenlik Denetleme Başkanlığı'nın ilan e, duyurusunda gördüğünüz üzere bunlar hakkında adli idari işlemler yapılıyor sevgili arkadaşlar. Bu videoda bu kadar. Bir başka bilgilendirici videoda veya canlı yayında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.